Plant alıyorum nerede?
Aç.
Çok iyi lan.
Clove biraz yedi.
Flash atacağım.
Clove öldü.
Flash.
İkisi de orada, ikisi de orada.
Barış.
Mete'nin Mete'nin çar titrek elle nişan alınmaz diye yirmi dört kilim var abi.
Şey amına.
Solda var.
Aa, dön ya, dön ya.
Ama tek ben vurursam olmaz arkadaşlar. Yani ateş hattına tek ben girince anlamı yok onun.
Dönelim mi?
Dönelim.
Dön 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 dön. Bence dön, bence dön.
Barış Soyan The Lurker.
Bir C T geliyor. Toprak.
Evet evet.
Bir tane daha C T.
İkisi de orada.
Neti çıkartmak lazım.
Çok iyisin.
Ben de ben de burada.
O da burada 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 burada.
Yine C T.
Hiç kurusuna bak.
Oh yeah.
İşte bu kadar arkadaşlar.
Babayla zor yarışır.
Papabarito.
La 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 la.
Herkese kolay gelsin arkadaşlar. Allah ne verdiyse soframızı kurduk.
La la.
Ne diyor ya?
İzle, izle. Bak ses çıkarma, beni bir izle. Sadece sağ üstte ismimi oku.
Tamam abi, sonrası ismine bakıyorum. Banana yazıyor abi.
Adam kaçtı kanka.
Yok la o jet la.
Orospu çocuğu buraya gel. C T'ye kadar kaçtı piç kurusu.
Smoke'un içine girdi, smoke'un içine girdi.
Abi free kill aldım Mete ya.
Mete ile zor yarışırlar. Mete ile zor yarışırlar. Pat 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 pat. O.
Bravo Emre, çok iyi attı orada.
Aa vurmuşum ona duvar arkası. Abi jetle zor yarışırlar ya beyler.
Tak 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 tak.
Ya, ya söyleme.
Abi chat'e de yazamıyorum ki.
Yukarıda yukarıda.
Evet evet şu arkada, şu dağ taşın arkasında.
Burada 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 burada. Tamam.
Plant alıyorum nerede?
Daha da arkamda adam varmış. Hala B'den geliyor. Barış Bro önünde.
Gösterme.
Operatör C T'de.
C T o. O C T zaten.
Arkanda. Arkanda.
Şu adamın durduğu yere bak, amına kodum köpeği
Arkanda.
Salak.
seni.
Ulan toprak var ya piç ediyordum burada.
Aa, seksen vurdum.
Oğlum bunun sesine gidiyor.
Anan.
Açıyorum kapıyı Batu.
Aç.
Çok iyi lan.
Çok iyisin. Bomba is plant üzeri.
Bro arkanda. Aha.
Bir, bir tane B bir de A, A kısa.
Bir tane site'da site'da mermi bitti. Çok iyisin Barış.
B'den geliyor. B kapıdan geliyor.
Oyunum donuyor ki ya.
Ay aman koydum.
Bu arada bakıyor.
Ya taşıyın önünde mi ya?
Güzel.
Hiçbir şeyim kalmadı.
Onun silahını almam lazım.
Al bro.
iki B var. Bir de Claw B'de.
Oğlum.
Yukarıda da var sağ üstte. Güzel.
Bunun ultisi var ama.
Basmadı.
Açma.
O
Şöyle yapsam. Evet bakıyor.
Of yanımdan kaçtı.
Bravo lan Barış.
Kapıdan girdim, kapıdan girdim, kapıdan girdim, kapıdan girdim.
Gelmez herhalde ya. Ha?
Amına kodum çocuğa operatörü almış.
Mete bir tane lan, hadi lan. Helal lan sana.
Mermi bitti Barış bro.
elli beş vurdum jet'i.
Clove biraz yedi.
Flash atacağım.
Clove öldü.
Flash.
Orospucu otuz.
Batu vurursun ya.
Kanka yok.
altmış vurmuşum ya.
Adamlar sandviç bu arada, bakmak zorunda değiliz.
Hayır çıkmamış. Orospu çocuğunun attığı timing'e bak. O da orada Barış.
Ya oyunum dondu tam attığımda amına koyayım.
Şerefsiz ya.
C'de bir tane daha var.
C'de bir tane daha öldü.
Ya B'ye duvar atmış amına koyayım.
İkisi de orada, ikisi de orada. <laughs>
Barış bro gördüm. Donundan ter damladı.
Ya sorma kanka ya.
Helal olsun. Ya.
Aa.
Kalabalık orası.
Yakın. Lan madem bu kadar iyi oyuncusunuz siktirin gidin şeye ya, üniversite diyor.
Bravo.
Batu çok iyi dedi ki. Ah! Bravo.
Kardeşim Cypher'ın olduğu yere gelemezler.
Mete'nin Mete'nin çar titrek elle nişan alınmazdı. yirmi dört kilim var abi.
<laughs> Her taraftan baskı, her taraftan baskı, her taraftan baskı. Ya lavuklar bu odaya sıkıştı galiba ya.
Kör atacağım.
yüz yirmi Reyna çekiyor. Öbürü de overheal aldı.
Gir, gir. Tecavüz, tecavüz.
Bravo.
Bu ne ya, bedava operatör buldum.
Bravo.
Reyna B kısa kapıda.
Reyna burada.
Clove da orada, odadalar.
Blind atayım mı oraya?
Flash at.
Attım blind'ı.
Oda iki. Trap yedi çocuklar giremiyor.
Reyna burada. Ha şey pardon, Jet burada. Bir, bir başka biriyle. Bence çok hızlı dönmeyin.
Batu dönsün, ben yatarım burada.
Tamam ben gidiyorum.
Giriyorlar şu an, girdiler şu an. Sadece Jet içeride. Deadlock da içeride şimdi.
Flash atacağım. Ay amına koyayım atamadım ya.
Ya ya?
O ne ya?
Ben de diyorum niye gidemiyorum? Duvar var.
Bravo Tua.
Ya.
Penta.
Blind, Clove blind, Clove blind.
Ay amına koyayım. Yedik kafamıza.
Bırak koşsun.
Abi en zor adamlar öldü, gerisi sizde.
Headshot attım ona. Çık çık.
Kır duvarı, kır duvarı.
İki saniye, iki saniye.
O niye oraya bakıyor lan maymun?
Deli amına.
sekiz mermi abi, Dream. Duvarın arkasına dikkat et.
Nerede?
Tamam,
Tamam, nerede olduğunu biliyorsun.
Three three three.
Vuramadım. Lottaydı evladı.
Vurdum ki. Herhalde şey yaptı bro. Hani şöyle durdu silah gözükmesin diye herhalde. Yani hani şöyle dursa belki ucunu falan görürüm diye.
Belki de. Kanka yok olmadı öyle. T C kimlik de ver. Mete silah al bana.
Aa.
Operatör şurada. Onun arkasında nerede bilmiyorum, sağda solda.
Ha yaparak iki kişi orada. Re Reyna da orada. Duvarın arkasında.
seksen ya. Çek.
Baksana ya nerede?
Bravo.
Öyle.
Direkt önünde adam var solda.
Evet. İki kişi var bir daha amına.
Ver şu silahı.
Ben oturmaya çalışıyorum.
Çöz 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 çöz.
Toprak solun var.
İçeride içeride. Evet işte bu.
Aynen öyle.
Abi nasıl yanlış? Reyna göz attı.
Her şey var ya, her şey benim ultim sayesinde.
Ya sus amına koyarım senin ya. Bedava site verdik adamlara.
Ne oldu? Herkes aynı yerden geldi.
Reyna niye bakmıyor? O gitti, o vurdu ya.
Neon fena vuruyor.
yetmiş. Ee, uzun giriyor. Uzun giriyor şu an.
Ha, Reyna girdi, Reyna girdi, Reyna girdi. Ne oluyor?
Hepsine de vurmuşum otuz. All of them love.
Evet.
Çok iyi.
Alamadım silahını.
Şeyine takıldın ya. Ceset, cesedi doğdu ya.
Evet, o karşıda yine zebani, ekip zebani. Bizdeki deadlock'a bak amına koyayım. Altından karınca geçse tutamaz o.
Ya oğlum öyle bir vuruş yok ki kanka.
Stinger üstadı.
Bir mermi falan galiba o ya.
Bakmayacak. Bakmayacak. Seni ya.
Güzel. Kaydı bir yere. Lambaya mı gitti?
Şurada ya. Ya tamam.
Herkes de bir mermi atıyor ha. Kör herife bir ses sıkamadı. Be. Reyna'nın oradan biri.
Biri Heaven altı galiba. Window, Windows'un altında.
Bir düşman kaldı.
Aa öldürdü, çok iyi.
Lan can çekseydi ya.
Spike A'da düştü. Dolduruyorum.
Senin tarafta galiba.
Son otuz saniye.
Ay. Oh yeah, çok iyi.
Ya tamam. Ya tamam.
Uf, silahın şeyi ne güzel lan.
Çıkıp bir tane yiyeceğim şimdi bak.
Birazdan dönerim.
Hah, bana nasip oldu o da.
Orospu. T P var lan.
elli.
Silah var onun.
Aa.
Ha, dur dur. <laughs> Aldı. Al bro. Geliyor ha.
Abi silahı göremedim orb yüzünden ya.
Bu ne yapıyor?
O ses kasıyordu ya. Güzel.
Bir düşman kaldı. Gözlerini
Sin lambada yine.
Olabilir.
Girdiler lan.
Ha çok iyi. Aysa yüz vurdum bu arada. Aysa love.
Ana ne ya? Burada bekliyormuş lan smoke içi herif ya. Geri zekalı.
Barış'ın elinde bir an vandal var sandım. Niye tek tek atıyor?
Ayakta kalan son oyun.
altmış beş ya. Aga garip ya. Bir de şey mermi atıyorsun böyle sesleri de garip çıkıyor. Böyle wow wow falan.
Son on saniye. Sorun çözüldü.
Abi herif soluna bakmadı ya. Yorukladı gibi koştu oğlum adam.
Kral aldı eli. Oh.
Çok yalan yedi oğlum.
Oha ya. Ne o hile ya.
Nasıl yedi oğlum onlar öyle? Kafasına kafasına.
Lavuğu harbi gerçekten şeyde takip ettiler lan. O e, şeyde kutularda takip ettiler oğlum.
Ben de hala.
Hala burada aynen.
Aynı anda nasıl çıkabiliyorlar ya?
Lütfen ya. Oğlum bir flash yedim.
Ayakta kalan son.
Bunun şey süresine bakacağım. Bak birkaç saniye flashlıydım ben. Yoru'nun klonu patladı suratımda. Bak belki galiba üç saniye falan görmedim hiçbir şey. Zaten öldüm sonra.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.